Evet, hava gerçekten şahane. Biz de Almanya'da nadir olan bu güneşli günlerden birini yakalamışken bizim emektar T üç ile bir tur yapalım istedim. Şöyle başlamadan arabadaki tek güvenlik opsiyonu emniyet kemerimizi ihmal etmeyelim. Ufaktan yola koyulurken bu videoda çok yorum yapmayacağım. Dediğim gibi bir yaza veda turu yapalım istedim. Sizler de bu vesileyle yol deneyimini, böyle motor sesini vesaire doya doya yaşayabilirsiniz. Birlikte tadını çıkaralım. Tabii T üç hakkında hiçbir şey söylemeden de geçmek olmaz, illa konuşacağız. Sonuçta seksenlerin efsanesi, ikonik bir araç, ustaya da saygı duymak lazım. Bilhassa bizim gurbetçiler için yeri ayrıdır. Türkiye yollarında, sıla yolunda çok ter dökmüş bir araç. Şuradan yolumuza bir koyulalım. Ufaktan gazlayalım. Sıfır yüzümüzü bir otuz saniyede mi artık? kırk saniyede mi? Sonra devam ederiz. Şaka bir yana tabii basmaya çok uygun bir yolda değiliz. Bassak araba uçup gideceğinden değil de. Şimdi camlar da açık gidiyorum. Rüzgar müzgar artık ne kadar ses geliyor bilmiyorum ama dedik ya, sürüş deneyimi bu. Tam olarak dibine kadar yaşıyoruz. T üç böyle bir araba. Langır lüngür. O kelebek camlardan ıslık sesi, cam açıksa falan filan ortalığı yıkıyor ama sürüş keyfi de muazzam. Bizimkisi normalde seksen dokuz model bir nokta altı turbo dizel motorluyken bir dokuz turbo dizelle değişmiş. Yine orijinal Volkswagen motoru Golf üçte, Passat'ta, Audi seksende vesaire çıkan ve bu şimdi video başında gözükmüştür H plakalı aracımız, yani Oldtimer Kennzeichen dedikleri bu klasik araç statüsünde Almanya'da. Bu ne demek oluyor? Yani otuz yaşını geçmiş araçlar Almanya'da eğer gerçekten iyi korunmuş, çok oynanmamışsa devlet tarafından verilen bir statü diyelim.
Ve işte bu motor modifikasyonu da onu kaybetmesine neden olmadığından dolayı hala aracımız orijinal bir klasik olarak sayılıyor. Bu H kaydının bilhassa T üçte önemi çok büyük. Çünkü şimdi bu araba dediğim gibi seksen dokuz model, Euro bir bile değil, bir dizel motor. Haliyle emisyonu çok yüksek, çevreye çok zarar veren bir motor aslında. Ve bundan dolayı hem minibüs olması, hem motor hacminin yüksek olması, hem emisyonunun yüksek olmasından dolayı tabiri caizse kol gibi bir vergi öderdik. Normalde bu araba klasik statüsünde olmasaydı, şöyle diyeyim, bundan daha modern olan T dördün yıllık vergisi altı yüz bandındayken bu arabanın yüz doksan bandında. Ve tek sebebi dediğim gibi old timer statüsünde olması. İlk avantajı bu. Normalde dizel olmasından ötürü ve eski teknolojisi olmasından ötürü çok büyük vergi çıkacakken klasik olması burada bizi kurtarıyor. Birinci avantaj diyelim. Şu kavşağa bir girelim. İkincisi de aynı şekilde bu Almanya'da araçlara verilen çevre etiketleri ve, e, işte bu çevre etiketine göre şehir merkezlerine girebilme durumu var. Bu da L G Y ne? Çıkmıyor. Neyse işte araba saydığımız sebeplerden dolayı çevre etiketi muhabbetinde de aynı şekilde kırmızı etiketle sınıflandırılıp hiçbir turistik bölgeye, şehir merkezine vesaire giremeyecek değerlere sahip. Ama bu klasik araç kaydı olması bizi o yasaktan da muaf tutuyor. İkinci avantaj olarak da bunu söyleyebiliriz ki büyük bir avantaj. Bu arada verdik beygirleri, gidiyoruz. Daha da bu yol daha fazlasına müsait mi? Buna bile müsait değil de aramızda aynada kapandı gördüğünüz gibi rüzgardan. Bu bizim klasik Vosvos'un da hız yapınca korkudan gözlerini kapatıyor derdik. T üçte de aynı şey devam ediyor. Ne diyorduk? Avantajlardan devam edelim. Üçüncü olarak da söyleyebileceğim bu vergi muhabbetine ek sigortada da aynı şekilde. Şimdi yalan olmasın, bizim o mavi Golf'e yanlış hatırlamıyorsam beş yüz altmış ödüyoruz biz. Ondan önce bir Smart vardı iki kişilik. Ona iki yüz seksen, ya bu güneş de kör etti beni de. Laf söyleme hakkımız yok. Başlangıçta güneşi özlüyoruz falan dedik. Şimdi bir şey diyemiyoruz mecbur. Zaten bir daha zor görürüz. İşte Smart'a üç yüze yakın, yani iki yüz ile üç yüz arasında iki üç yüze yakın tarafta bir şey ödüyorduk. Bu T üçe koca minibüse iki yüz otuz ödüyoruz. Yani küçücük Smart'tan dahi ucuz bir sigortası var. Bunu da işte bu Wohnmobil olarak geçiyor ruhsatta. Yani karavan statüsünde diyelim. Araç karavan mı? Değil aslında. Bu kompakt bir kamp aracı diyebiliriz buna. Şimdi yorum yapmayacağım, <laughs> konuşmayacağım dedim. Daha hiç susamadım. Arabanın da anlatacak çok özelliği var. İşte açılır çatısı arkada, kamp mobilyaları işte vesaire vesaire. Artık onları ayrı bir şekilde gösterdiğim, tartıştığımız, incelediğimiz ayrı bir video yaparız. Ayna yerinde durmuyor. Biz de hızımızı aldık gidiyoruz. Onları ayrı konuşuruz. Şimdi ne dedik? Avantajlardan bahsetmiş olalım bir videoda. Vergisi, sigortası, işte yüksek emisyona rağmen her yere girebilmesi falan. T üçün eğer iyi korunmuş klasik ünvanını kazanmışsa avantajı çok. Diyeyim ben, T üçün bizdeki yeri, bizim yolumuz nasıl kesişti ya da bu işte aracın özellikleri falan ayrı ve uzun bir videonun konusu. Çünkü gösterilecek de çok şey var. Şuradan bir yolumuzu bulalım da. Evet, soldan gidelim. Burada da aslında güzel manzaralar var. Ben de konuşmayacağım dedim. Konuştum azıcık, de buraya gidelim bakalım. Ee, dedik. Onlar ayrı videoya kalsın dedik. Yani çok şey var. Çok uzayacak. Birazcık da ben kendim süreyim diyorum. Çünkü benim de son yaz turumdu. Tam tadına varamadım. Sorularınız olursa da iletebilirsiniz. Bakarız, anlatırız, gösteririz. Yani ayrı bir bölüm açılır buna. Bu sadece böyle sürüş olsun. Yine ben bu araç özelinde old timer kullanmanın avantajlarını bu videoda sıralamış olayım. Vergiyi dedik, sigortayı dedik, işte çevre etiketi muhabbetinde muaf olmayı dedik. Onun üstüne yani bugün Avrupa'da old timer statüsünde bizim işte Türkiye'de de popüler olan Mercedes W kasalar, B M W işte E otuz dörtler oldu. Yani iki bin yirmi beş itibariyle düşünürsek doksan beş altı modellerin hepsi iyi korunmuşsa bu statüye kavuşabiliyor ve bu statüye kavuştuğunda vergisi iniyor, sigortası iniyor, çevre bölgelerine giriyor ve burada hani bu özellikle B M W, Mercedes, Volkswagen'in ana vatanındaki denetleme kuruluşu tarafından aracın resmi olarak klasik statüsünde sayılabilecek kondisyonda olduğu belgelenmiş oluyor. Yani bütün bu maddi kazanımların yanı sıra, gerçi bu da maddi kazanım, aracınız tescilli bir klasik oluyor ve normal modern arabalar yıllar geçtikçe, kilometresi arttıkça değer kaybederken sizin aracınız her yıl değer kazanıyor. Kapatsanız bir garaja, samanlıkta da unutsanız Her yıl artık o üstüne daha da koyup değer kazanan bir klasik oluyor. En büyük avantajı da aslında bu. O yüzden bu araçların zaten sürüş keyfi modern araçlara kıyasla tartışılmaz şekilde daha çok haz veriyor insana. Üstüne üstlük bu faydaları da gelince kesinlikle değerlendirmek gerek bence seçenek olarak. Diyelim, faydaları da bu şekilde sıralamış olalım.